Ey düşünen insan, yaratılışa bir bak. Gökyüzündeki yıldızlara, yeryüzündeki mucizelere, kendi varlığına, her zerrede bir sanat, her zerreden bir hikmet gizli. Tefekkür et. Çünkü tefekkür, kalbi aydınlatan, ruhu besleyen en büyük ışıktır. Oku, araştır, sorgula. İlim, kalbi aydınlatan bir ışıktır. Her Müslüman, her kadın ve erkek ilim öğrenmekle mükelleftir. Bilgiyi kovalamayan cahilliğin karanlığında kaybolur. Oku, araştır, sorgula. Ta ki gerçeğe ulaşıncaya dek. Unutma ki ilim sadece kitaplarda değil, hayatın kendisindedir. Doğa bir kitaptır, insanlar birer derstir. Gözünü aç, kulak ver, anlamaya çalış. Hikmet, öğrendiklerini hayatına yansıtabilmek, olaylara doğru pencereden bakabilmektir. Hikmet sahibi olmak daima doğru yolu bulmaktır. Ne zaman aklın karışsa, ne zaman bir bilmeceyle karşılaşsan, Allah'ın sana verdiği akıl nimetini kullan. Düşün, akıl yürüt, cevabı bulamasan da bile arayışın sana yeni kapılar açacaktır. Kendimize boş zamanlarımızda sormamız gereken en önemli soru şudur: Bugün ne öğrendim? Bugün ne düşündüm? Çünkü hayat öğrenme ve anlam arayışıyla anlam kazanır. Bu yolda devam et. Çünkü bu yol hem dünya hem ahiret için kurtuluş yoludur.